Evet arkadaşlar, eee, şimdi ben bir şey fark ettim. Tam e, bir video yayınlayacakken, yani önceki videomu izleyenler varsa e, o videoyu bakayım kayıt, ha, tam kayıttayız. E, o videoyu yayınladıktan biraz sonra e, ben bir şey fark ettim. Şimdi arkadaşlar benim e, şu videomu izleyenler varsa, yani benim bir tane hani videom vardı ya Sky'ı buldum diye. Sky'e e, sümük gibiydi, yani sümük şeklindeydi. Şimdi geliyoruz, bakın. Burası uzay ve blok, yani kötü blok var burada. Bakın. Gördüğünüz üzere kötü blok var. Bakın. Bir şunlara bakın. Bir de Sky'ın Sky'nin e, şeyine bakın. E, şekline bakın. Benim e, önceki videolarımda Sky'ı buldum diye bir tane video olacak. E, o videomu izleyin. Ama kesinlikle izleyin yani. O videomda her şey açığa çıkıyor. Sky iyi değil. Yani admin sanırım aşık oluyor Sky'a ya da çok iyi, en yakın arkadaş oluyorlar. Bakın. Sonrasında video bitince biraz yani P K X'de oynamaya başladım. Sonrasında bir şey buldum bakın. Admin'in işaretini herkes bilir. Yıldırım. Peki Sky'ınki ne? Hemen onu öğreneceğiz. Ben şöyle gidiyorum. Şuradan geçelim. Bakın hala bakın Sky'ı Sky ile aynı şekildeler. Yani Sky kötü yaratılmış ama sanırım insan haline geçmiş bir uzaylı sanırım. Yani Sky'ın uzaylı olmadığına dair hiçbir kanıt yok yani. Kesinlikle bence uzaylı. Ama uzaylı olduğuna dair bir kanıtım var. Ve kötü olduğuna dair. Zaten Sky, Sky'ı ben hiç böyle iyi olacağını sanmıyordum yani. Böyle bir anda geldi. Sanırım şu kapıdan geçeceğiz. Evet. Arkadaşlar hazır olun. Evet.
Arkadaşlar bu sence kimin işareti olabilir? Ben Sky'ın diye düşünüyorum. Ve Sky'ın bu dünyada bir tırı olması çok böyle yani Sky, bence Sky'ın işareti. Ve e, Sky'ın bu dünyada kötü Blob'un yanında çalıştığına dair çok e, kanıtlarım var. Bence e, Sky kötü Blob'un e, en yakın suç ortağı ve e, şey yapıyor bence. E, o kötü blobları, yani blob dediğim sümükleri, hani altın sümük falan var ya, onları e, bence Sky'e yaratıyor. Sky, e, Sky'ı da Sky'e bence yaratmıştır. Yani benim fikirlerim böyle. Çünkü yani Sky'e, Sky biliyorsunuz. Hem orada dediği şey de çok garipti Sky'nin. İlk böyle dediği şey. Bu arada arkadaşlar ben buna baktım. Burada kırmızı kılıç var. Ama o e, gücü sınırlı, kırılabiliyor. Kırılabiliyor dediğim e, bitebiliyor kılıç. Neyse arkadaşlar. E, yorumlara kesinlikle yazmanız gerek. E, e, kesinlikle yazın. Bu kimin işareti? Kim kötü? Yani Flicker ya da Glitch falan demeyin. E, çünkü orada e, yani onlara uyacak bir işaret yoktu. Ee, yanlışlıkla yine girdim. Neyse. Video kapanışı yapıyorum ee, şimdi. Ee, arkadaşlar e, e, önceki videoda dediğim gibi haftada e, hangi video oyununu iki kez yapalım, hangilerini e, bir kez yapalım. Bu arada sadece üç tane video oyunu oynayabiliriz Damla'yla. Kardeşim yani. Brawl Stars, e, P K X D bir de Minecraft. Ben Minecraft'ı iki gün diye düşündüm. Çünkü bölüm bölüm böyle e, Minecraft ya, yani bölüm bölüm olacak. P K X D'de yine gizem falan oynayacağız. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.